Evet, selamlar arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Hadi bakalım, güzel bir oyun olsun abi. Başlayalım bakalım. Şimdi var mı lan üstte güzel güzel? Aha. Yakınımda adam var lan. Harbiden çok da yakınımda yani. Ben şuraya bir siperimi alayım. O üç x. Severiz abi. Ama benim yakınımda adam var. Bir pusuda bekleyeyim abi ben. Yani çünkü buraya gelecek o. Nerede bilmiyorum ama. Baksana abi, ayak sesi burada. Aha. La gelsene bu tarafa doğru ya. Hah, geliyor. Tamam. O gitti abi. Şimdi şurada kutuyu bir açalım biz. Onu eledik. Bu zaten otomatik açılıyordu değil mi? Aynen. Allah. Neyse biz şöyle bir açılarak gidelim abi de. Oğlum buralarda buralarda çıkılacak yer yok muydu ya? Ters tarafa mı geldim ben? Neyse, sıkıntı yok. Şöyle gideriz biz de abi. Aynen. Tabi buralarda adam yoksa. Bu arada benim enerjim, içeceğim var mıydı? Ha. Şu şırıngayı basalım abi. Bir şuradan enerji alalım biraz. Hop. Tamam. Aa, aşağıda market mi var lan? Ne alaka? Şöyle bir yukarı çıkalım abi biz. Lan ben üst seviye çantayı nerede aldım acaba? Şuradan çıkalım ya. Tabii şuradan çıkabilir miyiz acaba? Büyük ihtimalle çıkılım çıkamayız ama neyse. Aha. Adamlar tepemde çatışıyor ya. Ya bunlar herhalde şeyle çıkıyorlar. Hani bu yapışkan gibi atıp da çıkıyorsun ya. Şimdi ben oraya gitsem abi beni gö- vururlar mı acaba? Şuraya yüzerek gitsem. Bak adam tepede zaten. Aa, atladı yere. Lan nereye gitti o ya? Bir dakika, buraya mı düşecek lan o? Bakayım bir. Aha geldi.
Lan oğlum ölüyordum, yemin ederim ölüyordum ya. Şansa bak. Son anda kıl payıyla kurtardım. O bana herhalde D B S denedi gibi. Buralarda var mı lan adam? Şimdi o tepede bir tane de var mıydı acaba? Ama yok gerçi ya. Bu adam çünkü direkt hemen öldüğü için. Aynen, herhalde başka yok gibi. Tamam. Şimdi bir karşıya geçelim abi biz. Aha adamlar geliyor. Gel bakayım. Aha köşeden geliyor. Beni bilmiyorlar galiba lan. Biliyorlar mı oğlum bunlar beni? Göstermedim de çünkü. Yok abi bilmiyorlar. Bir atla. Lan hayır ya. Of, diğeri sıkıntı işte. Diğeri nereye gitti? Of, head yedi. Abi hayır, biliyordum ya. Arkamdan geleceğini biliyordum. Çünkü çok fena arada kaldım. Abi al hemen kimse gelmeden. Şu kasayı bir açalım. Ver ver ver. Aa, M dört. Nice. Bir de kask bulursak mükemmel olur ama. Yok mu şöyle güzel bir şey? Abi U M P sevmiyorum ya. Lan adam var. Botmuş lan. Hadi artık ya. Aha şırınga mı lan o? Aynen. Dal abi dibe. Aynen. Lan adamlar var. Lan bu adam acaba buraya gelir mi? Ha bir de şunu etkinleştirelim. Şunu gerek yok herhalde. Şimdi bunu etkinleştirdik, bunu etkinleştirdik. Başka var mıydı? Ha şu var bir de galiba. Aynen. Tamam.
Hadi abi güzel şeyler ver bana. O Groza. Groza oynanır ya. İyi, canlanma kartımız da varmış. Ver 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 ver. Nice. Lan oğlum bir kask yelek vermedi ya. Neyse buradan çıkalım abi. Lan nereye attı bu beni? Militariye mi? Tamam. Burada da fight yaparız. Yok mu oğlum burada kimse? Lan. Tamam. E hani burada adam yok mu ya? Aa. Lan vuramadım. Burada baygın var. Şimdi bize araç lazım. Bir dakika. Burada bu ne ya? Ha bu su bombası. Ha lan. Aa. Oğlum bir dakika, adam mı o? Ulan aa adam var lan arkada da. Evde mi onlar acaba? Ulan araç geldi. Oğlum. Aşağıda lan. Önümde. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor oğlum bu adam? Salak mı lan bu? Aa adam var. Yat lan aşağıya. Ben onu şuraya alacağım. Aa adam uçuyor.
Lan ben de bana sıktılar sandım. Adamlar hala aynı evde mi ya? Vallahi evdeler hala. Dur bakayım ben bunları bir arkalarsam abi. Şuradan enerjimi basayım. Oğlum adam geziyor lan tepemde. Nerede oğlum bu adam? Abi ben buradan gidersem bunlar beni görmez. Aa, yer değiştirdiler. Lan biri o tarafa geçti. Oğlum marketten bir şey mi alıyor bunlar? Bir dakika, bunlar beni görmedi daha. Oğlum ne alaka? Adam beni duydu mu lan? Aa, ne alaka oğlum? What? Oğlum arkaya yemin edim ya. Abi saçmalığa bak ya. Abi hayır ama ya. Bu ne abi? Evet arkadaşlar. Abi adamlar beni nasıl fark etti? Yemin ederim hani farkında bile değilim yani. Anlamadım gitti yani. Hani adamları görünmedim, bir şey etmedim. Tamam ilk başta arabayla geçtim oradan ama vallahi bana çok ilginç geldi. <laughs> Adamlar beni nasıl gördü? Ulan ayak sesi kaç metre var aramızda ya. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu öylesine bir video videoydu. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.